Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok iyiyiz, çok şükür. Sizler de iyisinizdir umarım. Onur'un evi şu an bitme aşamasında. Dış cephesi bitti.
Ufak tefek şeyler kaldı.
Onur'un dış cephesi boyandı. Şu an iç cephesine geçilecek. Evet Onur. Bu eve ne yaptık, ne masraf ettik bakalım. Dışı çok güzel sıvandı arkadaşlar. Boyandı. Şurası gri, altı siyah şekilde boyandı. Buraya cam korkuluk gelecek değil mi Onur?
Aynen.
Balkona.
O gördüğünüz üstteki demirlerin hepsi sökülecek.
Burası siyah boyanacak değil mi tekrar?
Ya siyah ya da bakarız artık bir şeyler yaparız.
Bu korkuluklar. Böyle garajı da boyadı Onur. Fayansları, her şeysi geldi. O bahçeden eski halinden eser yok şimdi arkadaşlar. Bakın şurası nasıldı. Şimdi nasıl? Çok güzel boyandı. Evet Onur. Ne yaptık bu eve? Şimdiye kadar ne masraf ettik? 130'a aldık evi. Senin düşüncelerini soralım. Masrafın ne oldu?
Sıva işine toplam bir 15 bin euro gitti.
Hı hı.
Yalnız bunun içinde hem dış hem iç bütün malzemeleri birlikte.
Bütün malzemeleri, yer üstü yani iskelesi, boyası, her şeysi 15 bin euro.
Her şeysi içinde. Evet. Almanya'nın şartlarına göre çok uygun bir fiyat.
Evet, çok iyi bir fiyat. Gerçekten çok çok ciddi güzel bir rakam.
Başka hani başkalarından sordum yani, sormadım değil. Evi sıvattırmadan önce başkalarından da hani fikir aldım, rakam falan söylediler bana. Onların bana dedikleri 25 ile 30 arasındaydı.
Hı hı.
Yani kendiniz düşünebilirsiniz artık arkadaşlar yani. 15 nerede? 25 nerede?
25, 30 bin, 30 bin euro nerede?
30 nerede?
15 bin euroya iç dış sıvasını komple anlaştı. İçine daha girmediler ama değil mi?
Yok abi. İçine bu hafta işte pazartesi günü, bugün günlerden pazar.
Sadece dış.
Pazartesi günü Allah'ın izniyle
İçine başlanacak.
içine başlanacak.
Dışında ama dışında yaptığın bu işlem var sadece değil mi?
Kaloriferci girecek önce. Su yani pazar.
Bahçe temizliği. Sonra
Bak şimdi şu gördüğünüz kapı değişecek.
bu kapı evet bu buraya otomatik kapı mı gelecek nasıl?
Tahta kapı kapısı. Yok abi.
Daha güzel bir şey gelecek herhalde.
Sürgü klavye kapıları olur ya.
Aynen.
Aha, onlardan gelecek. Hem şöyle açınca yeri falan kaplamaz, biliyor musun?
Sürgülü. Evet, çok güzel olacak. Burası da otomatik kapı olacak. İçeriye aç bakalım. Bu kim?
Yani.
Onur'un ceyrancısı geldi arkadaşlar. Fiyatı anlaşacaklar şimdi. Onu da sonra birazdan şey yaparız.
Onur içeride, biraz sonra içeride çekeriz, gösteririz. O zaman detaylı bir fiyat verirsin.
Aynen. Aynen.
130'a aldığın evi masraflarıyla birlikte hepsini anlatırız.
Aynen öyle.
Birazdan görüşmek üzere. Evet Onur. Elektrikçileri gönderdin. Sana teklif gönderecekler.
Evet.
Buralar halen de bu şekilde. Burayı kime yaptırıyorsun şimdi?
Banyoyu Sinan abiye yaptıracağım.
Sinan abi yapacak. Ne konuştunuz, ne anlaştınız buraya?
Toplam annemin banyosu da vardı içinde.
Evet.
Benim iki banyo.
Hı hı. Alt ve üst kat.
Aha.
Evet.
Onun işçiliğiyle birlikte birkaç malzeme de artacak tabii.
Hı hı.
5000 euroya anlaştık.
5000 euro. 3 tane tuvalet banyo yaptı. Bir tanesi annem baban gelinki yapıldı, bitti.
Aha.
Bir de iki iyi güzel para.
Evet. 5000 euroya anlaştık.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Başka ne anlaştın, ne yaptın, kimlere para veriyorsun?
İşte bu hafta mutfakçı geldi.
Hı hı.
Ölçülerini aldı. Onun teklifini bekleyeceğiz.
Yaklaşık ne kadar tutar?
Mutfak bir 10, 12.
10.000 euro da ona yazalım.
Aynen.
Bu Boden için kime yaptırıyorsun?
Onu Halil abiye yaptıracağız.
Ne?
Zamanında sağ olsun yanında çalıştığım abi de. Komple evin her köşesine merdiveniyle birlikte yeri,
Bütün yeri onu yaptıracağım.
tabanı komple
Evet.
4,5 ile 5'e anlaştık.
5000 euro da ona diyelim. Malzeme için değil mi?
Malzeme içinde abi, her şeysi içinde.
Evet.
İşçiliği, her şeysi içinde.
Burada başka ne var? Ne yaptırıyor?
Ceyrancı işteyiz abi. Bir de onların teklifini bekleyeceğiz. Zaten Seyhan abiye söyledim. Sıvı işi içinde de vardı o 15 bin euronun içinde.
Hı. Evet. İç boyası, sıvası, her şeysi 15 bin içinde.
Yani fazla bir şey yok. Sadece o dediğim. Ha bir de fayansçı var.
Evet.
Fayansçı da iki banyoya, bir balkona 2000 euro dedi.
Hı hı.
Onu da o şekilde halledeceğiz artık. Bir de balkonun şey
Bunlardan ne bekliyorsun? Yaklaşık ungefähr ne gelir teklif?
7,5 ile 8 gelir.
7,5 8 10 diyelim biz buna. Ekstra şeyleriyle birlikte 10 da buna. 130'a evi aldık. Bunun
Yaklaşık bir 70'e de.
8000 euro Steuer'sı geldi, vergisi.
Evet.
Ondan sonra noter parası 2000 geldiydi.
1000.
1000 euro noteri geldi.
Yok hatta şey evin vergisi de o kadar değildi. 6500 euro.
6500 euro. 1000 de şey geldi.
Notere geldi.
7500.
Aha.
Dış cephesine yaptırdın 15.000 euro. İç dış bütün malzemeleriyle.
İç dış da. Aha.
Mutfak 10 dedin.
Mutfak 10. <clears throat> Banyoları 5.
Banyoları 5.
Fayansçı 2.
Fayansçı 2.
Ceyran işi daha konuşacağız.
Balkonun ne diyorlar? O Korkuluk.
Korkuluk gelen Evet.
2600 euro.
Evet.
Bir de garajın kapısı değişecek. Otomatik gelecek. 1500 euro.
Evet.
O şekilde yani.
Onur, hayırlı olsun. Güzel evin var. Bahçesinde valla biz enişte olarak yapabileceğimiz arkadaşlar inşaat işi. Bahçesine Onur'un. Onur da kendi zaten aynı benim yaptığım işi yapıyor.
Aynen.
Beraber buraları daha güzel hale getireceğiz. Bunlar benim sevdiğim işler. Dışarıdaki evin önündeki taşları yenileriz.
İnşallah abi.
Güzel bir buraya güzel bir negatif kefele verip arabanın aşağıya daha güzel inebilmesi için buraya güzel bir sistem yapacağım. Şu ortadaki şişkinliği kaldıracağım. Araba buradan böyle böyle süzülerekten aşağı inecek. Onur, şu tırmık bana lazım. Bahçedeki yaprakları toplayayım ben.
Tamam abi.
Onur şimdi kayınbabasıyla gidiyor. <laughs> Onlar da izlerler akşama. Onlar da buradan selam olsunlar. Evet Onur'um. Evin güzel oldu.
Sağ ol abi.
Böyle Almanya'da böyle bir ev alıp tamiratıyla kaç paraya mal oluyor, neler yapılıyor bunları gösterdik.
Bitir daha güzel oldu. Gördüğünüz fayansı belki garajın içinde de döşeyebiliriz.
Değil mi dabanına? O zaten daban fayansı.
Evet.
Takipçilere de gösterelim. Çok güzel
Bir santim kalınlığında.
Bir santimden fazla. Bir santim var mı?
Yok, bir santim.
Bir santim var mı? İyi.
Bir santim.
Çok güzel bir fayans. Kaliteli. Burada tanıdık bir firma var. Oradan gelme fayans. Çok güzel Onur. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol abi.
İyi.
Yavaş yavaş aceleye gerek yok.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarınızın devamı gelecek ama daha Onur'la da güzel videolar yapacağız. Araba videoları, o çiftlik videosu falan gelecek ama takdir edersiniz ki şu an başka işlerimiz yoğun.
İnşallah.
Fazla ilgilenemiyoruz. Sizin affınıza sığınıyoruz. Çekilişimiz devam edecek. Onu da hatırlatayım. Ama 1000 takipçinin üstüne çıkamadık da. Sizin desteklerinizle birlikte bir an önce çıkarsak çekilişimizi yapacağız. Buradan da hepinize selamlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.